Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Hasan. Bugün sizlerle birlikte Türkiye'nin ikinci serisine serisine devam ediyoruz. Ben e, şimdi siz bu videoyu izler, yani ben bu videoyu çekerken boş muhabbet yapmak istemiyorum çok da. Ben e, bu videoyu çekerken e, Fas'ın final bölümü falan gelmiş olacak. E, ben normalde e, bir hafta sonra attım. Çünkü yani zamanım olmadı. Derstir, şudur budur. İşte zamanım olmadı. En, en son ben İtalya ile barış yaptım. Hatta birazını kestim. So- çok video uzun olmasın diye. Sonra biraz oynadım, barış yaptım, bu kadar. Evet, burada ne oldu? Bize kim, bir dakika. İran, Irak saldırmazlık paktı bitti. İtalya bitti. Rusya bitti diyor. Üçü de şimdi saldırmazlık paktı yollamış. E ben Romanya ile bu arada barış yapmayı düşünmüyorum. Saat basmıyor, neyse. Ee, şimdi Romanya'yı ben almayı düşünüyorum. Hiç saldırmakla uğraşmayacağım. Şöyle. Turu geçelim. Evet, Romanya'yı aldık. Şimdi rengimiz pek belli olmuyor ama onlar turuncu zaten. Turu ve öylesine bir geçeceğim. Evet, diplomaside üç tane şey olmuş. Fransa saldırmazlık paktı bitti. Yine saldırmazlık paktı istemiş. Norveç, dibimizdeki Norveç saldırmazlık paktı istemiş. Biz de öyle çok da büyük bir devlet değiliz. Kim bizle savaştaydıdır? Biz İtalya ile savaşa mı girdik? İtalya. Ne yapıyorsun İtalya? Ah Nisa. İtalya bir şey şey de Mısır'a da savaş ilan etmiş. Bittin sen. Bittin sen. Burası İtalya değil mi? Evet. Bittim. Ben barış falan da yapmıyorum seninle. Senin daha yaşama... Oo.
İşler değişiyor. İşler değişiyor. on binlik ordusu var. İşler değişiyor. Aman on binlik ordusu olsa ne olur? Olur olur. Hareket puanı mı yok? Başkentimi ele geçirecek. Neyin hareket puanı yok ya? Aa, alınmadı. Mısır aldı çünkü orayı. Mısır geçmiş. Ben sizle bir pakt. Hatta onu kabul edin diye. Şunu dört yüz yetmiş yedi. İyi parayı ka- kabul etsen onu. Evet ve İtalya bitmiştir. Tamam. Ha, İtalya bitti. Evet. İtalya bitmiştir. Topraklarımıza İtalya'yı da kattık. Ee, çok güçlü şu Mısır. Mısır'a o yüzden saldırmayı... Yok Mısır değil, Irak, Irak. Irak ittifak olmayı reddetti. Bu bence bir savaş sebebi. Bence bu bir savaş sebebi. Ben ordumu... Gerçekten başkentten bu kadar mı ordu çıkıyor? yirmi bin altın. Heh. Ordumu ben bir şuraya getireyim Mısır'a. Çok iyi, ben bir saldıracağım. Önce donanmasını yok etmem gerek. Dur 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 dur. Hemen Irak, habire Mısır diyorum. Irak'ta saldırmışken bu da mı benim? Evet, burası da benim. Irak'ta sal bize savaş ilan ettiler. Irak'tan Irak'ta saldırmışken şey yapalım, biz de saldıralım diyecektim. İlk başta onlar saldırdı. Dur bir dakika. dört bin asker çok az oldu ama. İşte. Buraya on altı bin. Şuraya bir dört bin daha. Geri kalanı da şuraya gitsin. Niye böyle oldu ya? Ben şu an kaybediyor olamam. Oradan şeyler saldırdı.
Topraklarını, onların topraklarını genişletmelerine izin veremem. Bu sefer onlar çok güçlü olacak. Ben izin veremem buna. Allah, yanlışlık ama herkes bize savaş ilan etti var ya. Biz bittik. Görüyorsunuz. Ya barış yapalım, ne gerek var? Ne gerek var savaşa şimdi? Ne gerek var savaşa ya? Barış yapalım. Dünya barış içinde olsun. Ne gerek var şimdi saldırmaya falan filan. Yani böyle işlere ne gerek var? Barış içinde olalım, huzur içinde olalım. Ben bunun taraftarıyım. Çok şeyim gidiyor, hareket puanım. Otur orada bir, bir savunma yapacağız. Hareket puanım kalmadı. Bak bak. Tamam hadi Mısır Mısır sen yapmazsın. Tamam, Mısır barış yaptı galiba. Ha, Mısır diyorum, Irak. Barışı reddetti. Dur. Ben toprakları karıştırıyorum. Sıkıntı orada. Şimdi al sen bir. Sadece durdurmak için. Şurada bizim yirmi üç binlik bir birimimiz var. Onu da şuraya geçelim, tam. O İngiltere de bize saldırdı. Bu seri bence kaybedeceğiz. yüzde yüz kaybedeceğiz. Bütün renkler aynı. Beynim yandı benim. Tamam, biz bittik. Ee, maalesef bu seri de bitti. Yüzde yüz bittik. Yüzde yüz. Yani buradan sonra kazanmamızın imkanı yok. Adamlar sınırda elli sekiz bin asker bekletiyor. Ben ne yapayım? Hiçbir yere alamıyorum. Tamam. Ama ya sinirlerim bozuldu. Bütün dünya bize saldırdı. Bütün dünya bize saldırdı. Bütün. Bu seri de burada bitti işte.
Hale bak ya. Adamlar doksan dokuz binlik ordu getirmiş. Ben ne yapayım? doksan dokuz bin az mı? Ben Türkiye çok zor dedim. Ben dedim Türkiye çok zor dedim. Türkiye çok zor dedim. Tek şehir başkentte kaldık ve e, evet arkadaşlar, hiç istemesem de video burada bitiriyorum. Görüşürüz, bay bay, seri bitmiştir.